Xiaomi'nin tarihine bakıldığında, şirketin 2010 yılında kurulmasıyla birlikte hızla büyüdüğü ve dünya çapında tanınan bir teknoloji devine dönüştüğü görülmektedir. Çin merkezli bu şirket, Pekin merkezli girişimci ve vizyoner Lei Jun tarafından kuruldu. Lei Jun, şirketini yüksek kalite, düşük fiyat prensibi üzerine kurarak tüketici elektroniği pazarındaki geleneksel algıları değiştirmeyi hedefledi. Xiaomi'nin ilk ürünü 2011 yılında piyasaya sürülen ve büyük bir ilgi gören Mi One adlı akıllı telefondur. Bu cihaz teknik özellikleri ve uygun fiyatıyla dikkat çekti ve Xiaomi'nin gelecekteki başarılarına zemin hazırladı. Şirket, akıllı telefonlarının yanı sıra kullanıcıların ihtiyaçlarına yönelik çeşitli ürünler sunarak ekosistemini genişletti. Akıllı ev cihazları, giyilebilir teknolojiler ve diğer tüketici elektroniği ürünleri Xiaomi'nin geniş ürün yelpazesini oluşturdu. 2013 yılında Xiaomi'nin dünya çapında tanınan bir marka haline gelmesini sağlayan bir dönüm noktası yaşandı. Şirket, çeşitli pazarlarda genişleme kararı alarak Hindistan, Endonezya ve Rusya gibi ülkelerde faaliyet göstermeye başladı. Bu stratejik hamle, Xiaomi'nin küresel arenada rekabet gücünü artırdı ve dünya genelinde geniş bir kullanıcı kitlesi edinmesine olanak tanıdı. Ayrıca şirketin ürünlerinin çeşitliliği ve rekabetçi fiyatları, Xiaomi'nin dünya genelinde tüketiciler arasında popülerlik kazanmasına katkı sağladı. Xiaomi'nin bu erken dönemdeki başarısı, şirketin çevik yönetim tarzına, yenilikçi ürün stratejisine ve güçlü topluluk odaklı pazarlama yöntemlerine dayanmaktadır. Lei Jun'un liderliğindeki ekip, teknoloji dünyasında bir dev olma yolunda kararlı adımlarla ilerlemeye devam etti. Bu dönemde, Xiaomi'nin tarihindeki temel taşlarından biri olan MIUI kullanıcı arayüzü de tanıtıldı ve kullanıcı deneyimini daha da zenginleştirdi. 2014 yılı, Xiaomi için küresel genişleme ve teknolojik inovasyon açısından önemli bir döneme işaret etti. Şirket, Hindistan pazarına odaklanarak bu ülkede büyük bir başarı elde etti. Hindistan'da uygun fiyatlı ve yüksek performanslı akıllı telefonlarıyla hızla popülerlik kazanan Xiaomi, bu pazarda lider konuma yükseldi. Ayrıca diğer Güneydoğu Asya ülkelerine olan varlığını güçlendirdi ve dünya genelindeki pazar payını artırdı.
Xiaomi'nin başarısının arkasındaki bir diğer etken, şirketin sürekli olarak yeni ve yenilikçi ürünler sunma stratejisi oldu. Akıllı telefonlarının yanı sıra şirket, akıllı ev ürünleri, fitness bileklikleri, akıllı televizyonlar ve diğer birçok teknolojik ürünle pazar portföyünü genişletti. Xiaomi, bu dönemde özellikle uygun fiyatlı akıllı ev ürünleri ve giyilebilir teknolojilerle dikkat çekti. 2016'da Xiaomi'nin büyüme stratejisinin bir parçası olarak Çin dışında ilk fiziksel mağazasını Hindistan'da açtı. Ayrıca dünya genelindeki patent portföyünü güçlendirmek amacıyla büyük yatırımlar yaparak küresel patentlerini artırdı. Bu, şirketin entelektüel mülkiyet haklarını koruma ve küresel düzeyde daha fazla pazar fırsatına erişme stratejisinin bir yansımasıydı. 2017'de Xiaomi'nin önemli bir halka arz gerçekleşti. Hong Kong borsasında gerçekleşen bu halka arz, şirketin finansal gücünü artırarak daha fazla yatırım yapma ve küresel genişleme sürecini hızlandırma fırsatı tanıdı. Xiaomi'nin küresel arenadaki etkisi bu dönemde daha da arttı ve şirket, teknoloji endüstrisindeki lider konumunu güçlendirdi. 2018 yılı ve sonrasında Xiaomi, stratejik genişleme ve ürün çeşitlendirmesi konularında daha fazla adım atmıştır. Şirket, bu dönemde sunduğu ürün ve hizmetlerle sadece bir akıllı telefon üreticisi olmanın ötesine geçerek bir teknoloji ekosistemi inşa etme vizyonunu güçlendirmiştir. Xiaomi'nin 2018'de başlattığı bir stratejik hamle, 5G teknolojisi ve yapay zeka gibi yüksek teknoloji alanlarına odaklanmaktır. Şirket, 5G destekli akıllı telefonlarını pazara sunarak mobil iletişim sektöründeki liderliğini sürdürmüş ve geleceğin teknolojik trendlerine öncülük etmiştir. Akıllı ev ürünleri alanındaki varlığını güçlendiren Xiaomi, bu dönemde bir dizi akıllı ev cihazı, güvenlik kameraları, akıllı aydınlatma sistemleri ve ev otomasyon ürünleri sunarak kullanıcılarına daha kapsamlı bir teknoloji deneyimi yaşatmıştır. Ayrıca, akıllı giyilebilir teknolojilerde de yenilikçi ürünler geliştirerek sağlık ve fitness alanında kullanıcılarına çeşitli çözümler sunmuştur. Xiaomi'nin global genişleme stratejisi, Avrupa, Latin Amerika ve Afrika gibi yeni pazarlara odaklanmayı içermiştir. Şirket, bu bölgelerdeki tüketicilere yönelik uygun fiyatlı ve yüksek kaliteli ürünleriyle yerel pazarlarda etkileyici bir varlık kurmuştur. 2020 ve sonrasında Covid-19 pandemisi şirketin operasyonlarını etkilemiş olsa da Xiaomi'nin çevik ve adaptasyon kabiliyeti şirketin bu zorlu dönemde dahi başarılı olmasını sağlamıştır.
Akıllı telefonlar, akıllı ev ürünleri, giyilebilir teknolojiler ve diğer kategorilerdeki ürünleriyle Xiaomi, teknoloji dünyasında güçlü bir oyuncu olarak konumunu sürdürmeye devam etmektedir. Günümüzde Xiaomi'nin gelecekteki hedefleri arasında sürdürülebilirlik, yeşil teknolojiler, yapay zeka tabanlı çözümler ve daha fazla küresel genişleme bulunmaktadır. Şirket, inovasyon ve kullanıcı odaklı stratejilerini sürdürerek teknoloji endüstrisindeki değişimlere liderlik etmeyi ve dünya genelinde daha fazla kullanıcıyla bağlantı kurmayı hedeflemektedir. Gelecekteki teknoloji trendlerinde sürdürülebilirlik ve çevre dostu teknolojilere olan talep artış gösteriyor. Xiaomi'nin bu alandaki rolünü güçlendirmesi, çevre bilinciyle üretilen ürünler ve enerji tasarruflu çözümler sunarak sürdürülebilir bir geleceğe katkıda bulunabilir. Yapay zeka, teknoloji dünyasında giderek daha önemli bir role sahip oluyor. Xiaomi'nin yapay zeka tabanlı ürün ve hizmetlerdeki liderliğini güçlendirmesi, akıllı ev cihazları ve giyilebilir teknolojilerle daha entegre çözümler sunmasına olanak tanıyabilir. Evlerin tam anlamıyla akıllı ve bağlantılı olması, Xiaomi'nin gelecekteki büyümesine ivme kazandırabilir. Xiaomi'nin küresel genişleme stratejisi, yeni pazarlara açılma ve varlığını güçlendirme fırsatları sunuyor. Özellikle gelişmekte olan pazarlarda daha fazla etkileşim ve yerel talep doğrultusunda ürün geliştirmesi, şirketin dünya genelinde daha fazla kullanıcı kazanmasına yardımcı olabilir. Teknoloji endüstrisinde rekabet, inovasyon ve teknolojik gelişmelerle şekilleniyor. Xiaomi'nin önemli bir rekabet avantajı elde etmesi için sürdürülebilir inovasyon stratejilerine odaklanması ve güçlü bir entelektüel mülkiyet portföyü oluşturması kritik öneme sahiptir. Xiaomi'nin başarısının temelinde tüketicilerin ihtiyaçlarına odaklanan ürün ve hizmetler sunma stratejisi yatmaktadır. Gelecekte de bu odak noktasını koruyarak, kullanıcı deneyimini iyileştiren ve günlük yaşamı kolaylaştıran yenilikçi ürünlerle pazardaki etkileşimini artırabilir. Xiaomi'nin kullanıcılar tarafından tercih edilmesi ve neden alınması gerektiğine dair birkaç önemli neden bulunmaktadır. Fiyat ve performans dengesi. Xiaomi genellikle uygun fiyatlı ürünleriyle bilinir. Akıllı telefonlardan akıllı ev ürünlerine kadar geniş bir ürün yelpazesi sunarken bu ürünler genellikle performanslarıyla da dikkat çeker.
Geniş ürün yelpazesi. Xiaomi, sadece akıllı telefonlarla sınırlı kalmayıp, akıllı ev cihazları, giyilebilir teknolojiler, ses cihazları ve diğer birçok elektronik ürünü içeren geniş bir ürün yelpazesi sunar. Bu, kullanıcıların farklı ihtiyaçlarına uygun çözümler bulmalarını sağlar. Yüksek kaliteli inşa ve tasarım. Xiaomi'nin ürünleri genellikle sağlam ve estetik açıdan çekici tasarımlara sahiptir. Bu hem dayanıklılık hem de kullanıcı deneyimi açısından önemli bir avantajdır. Topluluk odaklı yaklaşım. Xiaomi, kullanıcılarına yönelik bir topluluk oluşturma konusunda aktif bir rol oynar. Kullanıcıların geri bildirimlerini dinler, beta test programlarına katılım sağlar ve ürünlerini sürekli olarak iyileştirmek için topluluk geri dönüşlerini değerlendirir. Yenilik ve teknoloji. Şirket, yenilikçi teknolojilere yatırım yapma konusunda öncü bir rol üstlenir. Örneğin 5G teknolojisi, yapay zeka, hızlı şarj teknolojileri gibi alanlarda ürünler sunarak teknoloji trendlerini takip eder. Güncel yazılım desteği. Xiaomi, MIUI adlı kullanıcı arayüzü ile akıllı telefonlarında güncel ve özelleştirilebilir bir yazılım deneyimi sunar. Ayrıca düzenli olarak güncelleme desteği sağlar. Uluslararası pazarlardaki varlığı. Xiaomi, dünya genelinde birçok ülkede faaliyet gösterir ve ürünlerini uluslararası pazarlarda da sunar. Bu, kullanıcılara geniş bir coğrafi kapsama ve destek sağlar.